Yapıyor şimdi onlar? Anlat bakayım arkadaşlarına.
Bunun anlamı şimdi biz bunu okulda yapmıştık. Öğretmenimiz bize öğretmişti. Bunun anlamı su baloncuklarıymış.
Ne yapıyor bu baloncukların içinde? Dans ediyorlar. Bak çoğalmaya.
Karbonatı sirkeyi karıştırınca sertler böyle mısırlarımız dans edecek.
Evet bak dans etmeye başladılar.
Evet.
Bitti mi?
Bitti bu kadar.
Ne söyleyeceksin arkadaşlarına?
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.